Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Tedi'ye gidiyoruz. Tedi'ye yepyeni ürünler gelmiş arkadaşlar. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Allah razı olsun destekleriniz için hepinizden. Desteklerinizi bekliyoruz. O zaman biz bir önce videomuza geçelim. Bu güzel indirimlerle, bu yepyeni ürünlerle sizleri baş başa bırakalım. Aşağı yorumlarınızı bekliyoruz, desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Güzel pasta tabakları var. 19,5 santim. 19,99 lira bak bunların fiyatı.
Bunlar da Tedi'ye gel. TEDİ'de bulunan tabaklar. Bunlar fiyatları çok uygun.
Evet. Çok uygun bak. Size en uygun tabakları bulduk. 19 lira. Yani bu fiyata ürün bulmak zor.
Başka renk var mı?
Yok.
Yok değil mi? Bir tek kırmızı, bir de bu maviden bir tane kalmış.
Kırmızı. Ama kırmızıdan kaç tane var? 5 tane var.
Kırmızıdan çok var canım.
Şu çay tabakları mesela.
10 lira.
10 lira. Size bulduk. 10 liraya nerede ürün diyen arkadaşlarımıza sesleniyorum. İşte bulduk yani 10 lira.
Bir de şöyle <clears throat> çay bardakları var. Bunlar da dökme. Bunlar da 10 lira. Bak şöyle az kalmış zaten.
Evet.
Şu.
Şunlar değil mi?
Aha.
Ay. <clears throat> Kirlisi geldi.
Kirlisi geldi.
Bunlar dışarıda olduğu için arkadaşlar aklınıza bir şey gelmesin.
Tozlanmış tabii bunlar dışarıda. Aha.
Toz olmuş. Bunlar dışarıda bıraktıkları için daha içeri girmedik.
Şu an mağazaya daha girmedik. Burası dışarıdaki ürünler.
Ha, şöyle dondurmalıklar var. Bunlar da 49,99. Şöyle. Şöyle bak dik kaşıklık yuvarlak plastikler bak bunlar da indirime girmiş. 24,99'dan 19 liraya inmiş bunlar. Şunları bir yıkadım mı tertemiz olur bunlar. Bak şöyle toz olmuş yani başka bir şey yok.
O farklı ya. O üstündeki, hayır o alttaki değil, üstteki.
O farklı mı? Ha şu.
Bu 50 lira.
Bu 50 lira mı?
Bu bölmeli değil baksana.
Ha.
İçi farklı, dışı da farklı.
Evet. Aynen aynen. Şöyle bak bunlara bayıldım ben. Çok güzel. Bak konserve kavanozları var. 660 cc 15 liradan 13 liraya inmiş bunlar. Şöyle. Kapaklı mı bunlar?
Yok, kapakları burada.
Ha, kapaksız şekilde.
3 lira.
Tamam.
Kapakları da böyle 3 lira.
Bak şöyle kedi mama ve su kabı var tekli. 39,99. Ay ne güzelmiş bunlar. Kediciklere verilir işte. Hem mama koyuyorsun hem su kabı. Şahane. Şu buzdolap çöp poşetleri, çöp poşetleri var.
Çöp poşetleri
75'e 90 16 lira. Kaç tane varmış bunda?
10.
10 tane. Şöyle saklama kapları var.
20 lira onlar kapaklı.
20 lira. Ne güzelmiş.
Şöyle etiketi de göstereyim. Şu büyükleri 25 lira.
Şunlar.
En büyükleri de onlar 25 lira. En büyükleri de 39.
39. Şunlar.
Bir bakayım.
Evet evet. En büyükleri bu.
Yok, onun 60 lira galiba o ya.
Ha, bu 60 lira.
6 litre değil mi? 6 litre odur herhalde.
6 litre. Hı hı.
Bakayım.
Evet, 6 litre olanlar bunlar 69, 60 lira, 59 lira.
60 lira. Tamam. Ama bayağı uygun baksana. Şu ayakkabılar var. Ayakkabı şeyleri, kutuları 69 69.90 bak. 70 diyelim. Şöyle bayan için olanlar. Ne güzelmiş bunlar. Yastık var ortopedik, 200 liraymış bunlar da. Şöyle farklı renkleri de var bak, mavi var. Bu rengi var. Bir de pembe. Her zaman gelmiyor bu yastıklar. Bak buraya gelmiş. Bölmeli çerezlik var. Çift renkliymiş. 29.99. Bak bunlar da yeni gelmiş. Bayıldım bunlara. Şunların renklerine bak. Çift renk. Bir de şöyle var. Gri bu şekilde. Çeşitli böyle renkleri. Böyle olması güzel yani.
Saklama kapları gelmiş. Kilitli böyle kabı. 80 lira.
Ne güzel ama baksana şunların renklerine, modellerine bayıldım.
3.8 litre.
Bunun bir farklı rengi daha var. Dur onu da gösterelim. Şurada. Bir saniye. Şöyle. Bak. Şu. Elimde kaldı. Şöyle mint yeşili bak. Güzel değil mi üçü de?
Evet, çok güzel renkleri.
Vallahi çok güzel.
Yeni gelmiş bunlardan.
Şahane. Yeni gelmiş bunlar. Bak bunlar da yeni arkadaşlar. Yeni gelmiş ürünler. Fiyatları ne bunların?
109 liradan 99 liraya düşmüş 6 litre kulplu sepet.
Bak şurada bir resmi burada görünüyor. Şimdi onu çıkartamıyoruz. Çok iç içe koymuşlar.
Evet, bayağı iç içe koymuşlar çünkü. 26, 21, 17 santimmiş ölçüleri de.
Şunlar da mı yeni? Şunlar da farklı.
Evet, onlar da
70 lira değil mi?
emin olamadım, dur bakayım. Ayaklı diyor, o değil bence o.
O değil, o değil.
30 lira bu.
Bunlar 30 lira bak. Bu rengi var, siyahı var, grisi var. İç içe koymuşlar. Bakayım onu çıkartabilirim. O kolay. Şöyle göstereyim.
Kaç litreymiş, dur bakayım, emin olmak için sorayım.
Al bak.
3 litre.
Hı.
Bu 20 lira.
Bu 20 lira bak. Şu.
Bunlar 20 liraymış yani. Şimdi litresini görünce anladım fiyatını.
Aynen. Bunlar tamam. Da şunlar çıkmıyor. Çok iç içe yapmışlar onu da. Bak şöyle şey var. Organizer var. İki katlı kristal. 149 lira. Ne güzelmiş bu ya. Bak şöyle. Bir bakalım mı nasıl? Böyle. Daha bu monte edilmemiş bu. Bu şekilde. Bak şöyle çok güzel çay takımı buldum. Şöyle 12 parça. Çok güzel. Bak şunlar 200 lira.
200 liraymış.
Şunlar farklı. Bunlar da böyle değişik bir model. Bunlar da yeni gelmiş.
Bak şunlar da yeni anne.
Hangiler?
Altılı meşrubat su bardağı Tokyo Love'ın 200 liraymış.
Gösterelim şöyle. Aa, gerçekten çok güzelmiş modeli.
Evet, zayıf duruyor.
6 adet var değil mi?
Hı hı.
Tamam, şöyle 6 adet. Lav'ın bir ürünü. Şöyle termoslar var. 1180 milim 599 liraymış. 800 milim diyor burada. Orada niye öyle yazıyor?
Ben de anlamadım.
Neyse 599 lira.
Şu tabakları söyleyelim, gel.
Bak bunlar da çay kaşığı diyor. Bu değil.
Pasta tabağı 40 lira.
40 liraymış bunlar. Ay çok güzeller ama. Luminart. Siyahı da var onların. Bak göster o modeli de. O farklı. Bu yuvarlak. O da böyle düz gibi modeli.
Hı hı.
Güzel.
Bunların yemek tabakları falan da hep aynı fiyat.
Onlar.
Hepsi 40 lira, 39 lira yani.
Servis tabakları da aynı. Hepsi şöyle bir tane şey var. Kupa.
Kupa.
200 liraymış bunun da fiyatı. Şöyle bir bakalım mı nasılmış? Şöyle orada belli olmuyor da. Bak şöyle. Bu şekilde. Bunun farklı renkleri de var mı acaba?
Var.
Var değil mi? Bir de ona bakalım.
Şöyle var. Şöyle.
Bak.
Yandan görünüyor zaten aynen.
Tamam şuradan. Bak şöyle gösterelim kenardan.
Gri var.
O da güzelmiş bak şu. Heh.
Şu şekilde var. Ay şuna bak, atkılı. Çok güzel. En arkadaki en güzeli.
Ha. Onu niye saklamışlar? En güzelini arkaya koymuşlar.
Evet. Öyle denk gelmiştir. Şu da şöyle. Hepsi farklı desenli biliyor musun?
Hepsi farklı. Aynı değil. Şöyle kahve fincan takımı var. Façi'nin 399 lira.
Uygun bence 6 tanesi.
Bence de uygun.
Yani 6 kişilik 12 parça.
Bir de şu var. Bence de uygun. 400'e.
Onu da indirsen aşağı, görünmüyor yukarıdan çok.
Tamam.
Heh, böyle. Şöyle elime de alıp göstereyim. Bu böyle gri benekli gibi. Demek ki siyah gibiydi şu.
O nasıl?
Aa, bu da farklı.
O da farklı.
Bekle onu da şey yapayım.
Dur onu da gösterelim. Şöyle hepsi farklı. Gösterelim bari.
Bunun kulpları nerede?
Kulpsuz bu.
Nasıl çıkacak?
Onun niye kulpu yok?
Ne bileyim ben.
Aa, var işte altında.
Ha, varmış da altına saklamışlar. Şöyle. Bence bu güzelmiş.
Ben dedim acaba kulpsuz mu?
Bir de şuna bakalım. Bu aynısı şunun.
Aa, Allah Allah. Aynısı. Şuna bakalım.
Bunu geri koyalım. Onun altındakine bakalım. Bu da aynısı.
Aynı.
Dur bak şimdi.
Hepsine baktık herhalde.
Bir de şuna bakacağım. Aynı aynı. Bundan sonra hep aynı çıkıyor.
Tamam bu kadar model. Bayağı kaç tane model gösterdik.
Evet, farklı farklı bir sürü.
Bu kadar yani.
Şu kahve fincanın ikili. Bu da 199 liraymış.
Şuna bakalım. Birisi.
Porselenmiş bu arada.
Ha, Madame Coco'nun şeylerine benziyor.
Evet, aynı desen sanki değil mi?
Aynısı aynısı. Tıpatıp aynısı.
Bir de şu rengi de var onun. Bakın bu ne?
Bu da yeşildir.
Ya mavi yeşil ya da aynı renk. Aynı renk çıktı.
Aynıymış.
Neyse hepsine şey yapacak halim yok yani, açacak halim yok.
Bakalım. Dur dur bakarız. Aynısı mı değil mi merak ettim ben. Şöyle. Bunu da açamadım ya. Bak yeşilin mavisini de buldum bak.
Ha bak mavi çıktı. Yeşil mi mavi mi değişik.
İşte yeşile de benziyor, maviye de benziyor.
Evet güzelmiş. İyi buldun.
Bulurum ben.
Şunları kapatıp geri koyalım.
Benden kaçmaz.
Kahve fincanı var. Çizgili seramikmiş bunlar. İkili. 300 liraymış.
300 mü?
Ama kahve fincanından çok Nescafe fincanına benziyor değil mi? Boyutu çok büyük böyle iri.
Evet. Bunda kahve olmaz gibime geldi. Büyük yani.
Double olur yani.
Ha, olur da. Yani. Bunu içtin mi daha başka kahve içemezsin.
Baksana. Evet evet aynen.
Bir günlük kahveni içersin bununla.
Bu şekilde.
Şöyle bunlar silikon kapaklı kalpli marklar var. Porselen 129 liraymış.
Bunun tabi böyle yeşili de var bak arkada. Yeşil rengi de var. Onu da göster.
400 mililitre.
Bir de şu rengi var. Şöyle 3 renk var. Onların hepsini gösterelim size.
Şunlar ne?
Bambu baharat seti.
499 lira altılı. Ay aman çok ağır.
Ama ağır mı? Yok. Niye ağır olsun? Tamam.
Tamam.
Şöyle bakalım. Şunlar.
Ha, üstlü altlı bunlar.
Bak.
Anladım.
Şundan 3 tane.
Üsttekiler büyük, alttakiler küçük değil mi?
Hı hı.
Alttakilerin kapağı yok galiba.
Onları şimdi nasıl şey yapayım ben?
Var aslında ama neyse.
Dur dur bir bakalım.
Ay.
Madem bakacağız, madem çıkardık.
<laughs>
İşte şöyle.
Güzelmiş.
Bu şekilde.
Tamam, geri koyalım şimdi hani bunu.
Koyarız bir şey olur. Sorun.
Kapakları şunların altlarda.
Kapakları da altında, kapakları var onların.
Evet var var. Resme baktım anladım zaten.
Hı hı, kapakları da aşağıda.
Şöyle bakalım. Bunlar da 300 liraymış.
300 mü?
Bunlar da dörtlü.
Tamam, şuna bakalım da.
Bak o senin elindekinden bir tane kalmış.
Bir tane mi kalmış bundan?
Evet. Bundan da, bu işte dediğim gibi daha çok var bundan.
Tamam. Nasıl yapmışlar arkadaş?
300 lira bunlardan.
Ha, ters yapmışlar da bak böyle.
Değişik ters. Standı da var bambu.
Hı hı. Şöyle streçli.
Şunu da göstereyim. Bu da altılısı onun. Yani tek açmaya gerek yok. 500 lira.
Aynı. Onu da koyalım yerine. Tamam.
Şu var. 300.
300 mü? Buna bir bakalım. Bunu merak ettim ben.
Bakalım evet.
Bunu görmedim ben daha evvel. Gösterdik mi?
Gösterdik.
Hatırlayamadım. Ha, göstermişizdir.
Ama çok göstermiyoruz.
Çok oldu.
Haha, bayağı oldu.
Bayağıdır oldu.
İlk geldiği zaman göstermiştik galiba. Yazın başı mıydı neydi?
Bak şöyle göstereyim. Heh. Bak bunlar güzel biliyor musun? Kaç para dedin sen bunu? 300 mü?
300.
Vallahi güzel. Bak 4 tane şeyi var. Bayağı güzel yani, bir güzel bir ürün.
Şöyle çerezlikler var. 3 bölmeli akasya. Bunlara bayılıyorum. 300 liraymış bu. Şu dörtlü akasya çerezlikler de 300 lira.
Bunlar da güzel.
Kaşık set 2 parça bambu 159. Şu ne?
Şuna bakalım.
300 liraymış.
Bu 300 lira mı?
Dönüyormuş.
Döner şey işte, sunum şeyi. Şunlar da güzel. Şunlar ne kadar?
Tepsi 250 liraymış.
Tepsi. Bayağı güzel. Dur şunu da gösterelim madem gösteriyoruz.
159 lira.
Mermer şeyli, desenli. Şurada bir şey var. Bambu tabak kurutmalık. Var mı fiyatı?
Baktım da yok onun fiyatı ya.
Neyse. Bunun fiyatı yok. Şöyle şu büyük tepsiyi söyleyelim.
300 liraymış o da.
Bu da güzelmiş bak. Ne kadar güzel.
Çok güzel ve büyük bayağı.
Büyük, güzel, kullanışlı.
Şunun etiketi var mı? Peynir sunum seti 300 lira.
Evet şunlar.
Şöyle peynir şeyleri de var.
Hı, aynen.
Bıçakları, çatalları.
Şöyle bunu bantlamışlar, açılmıyor.
Tamam. Şu bambu kesme tahtasına bakalım istersen bir de.
300 mü?
129.
He, 129. Aa, uygunmuş fiyatı.
300 ne yaptın anne, küçücük şey. <laughs>
Ben de şaşırdım. 300 nerede olacak? Şunlar daha uygundur.
Onlar da aynı 129.
129.
Bakayım.
Güzelmiş.
119 10, 99 mu yoksa?
Ha, 99 lira bunlar.
Ondan emin olamadım. İki tane fiyat var.
Şunlar.
Demlikler. 200.
200 mü bunlar? Şunu bir gösterelim bakayım nasılmış.
Evet.
Şöyle yakından bir bakalım buna. Hı. Şöyle bak.
Güzel bence.
Bence de güzel. Güzel luminart bir tabak bulduk. 50 liraymış bunun da fiyatı. Az önce bunu unuttuk size göstermeyi, bulduk şimdi. Çok da güzel bir tabak. Benim hoşuma gitti bu.
Şunu da söyleyelim. Bak şurada termoslar mı var? Evet.
Tamam. 1 litreymiş bunlar. 249 liraymış fiyatları. Şöyle siyah rengi de var. 3 renk var burada. Bak şöyle şu kavanozların fiyatlarını da söyleyeyim size. 600 milim 99 liraymış bu. Bambu kapaklı. Şu var. Bu da 0,5 litre 79 liraymış bunun da fiyatı. Şunlara bir geçelim. Bunlar da 59 lira. 350 cc'ymiş değil mi?
Evet.
Küçük biraz daha. Bir de şunlar var.
300 cc 50 lira.
Değişik değişik şeyler gelmiş. Güzel.
Şu ayaklı sunum tahtası 25 santim 299.
3. Evet, 299. Nihale var. Bambu. Bizde de var bundan. Kaç senedir kullanıyorum. Hiçbir şey olmuyor bunlara. 21 santim 59 lira. Şunlar var. 69 lira Nihale. Bu ne kadarmış? İşte böyle boyutları. Şöyle havan var. Bambu. 99,99 fiyatları. Şunlar var. Kağıt havluluk. Şu bir tanesi.
159. Dur bakayım.
Hangisi 159? Şu küçüğü mü? Şu galiba. Şu. Şu 159, şu da 129 küçük olan. Bu şekilde.
Öyle galiba aynen.
Öyledir zaten mantıken.
Şu fincanlar
Onlar ne kadar? 400. Ne güzelmiş. Altılı değil mi? En güzel şeyleri de aşağıya koyuyorlar vallahi.
Evet ya. Şunu şöyle.
Ver ver. Şu. Bak gayet de güzel fincan takımı. Ucuz da.
Bir de şöyle bir çeşidi var. Sağ ol. Vallahi düşecekti.
Düşer.
Bir de böyle bir çeşidi var.
Aynı o da onun fiyatı da. Şöyle çok amaçlı örtüler gelmiş Tedi'ye. Gayet de güzel. Bunun ölçüleri ne?
120'ye 170 yazıyor.
120. Bu.
Evet öyle yazıyor.
Ne kadar fiyatı?
Öyle bir ölçü yok.
Öyle bir ölçü yok işte. Ben de ona baktım. Onu boş ver de şunu söyleyelim. 170'e 200 bambu. Çok amaçlı.
Evet onlar 200 işte. 299.
300 ha.
Şunlar. Bak bunlar bambuymuş.
Hı hı.
Güzel yani, kaliteli. Şunlar da var da onların markası farklı. Şöyle çeşitlerini gösterelim. Şöyle örtü var. Şöyle var. Bunlar da bunlar mı?
Bak şu örtüler de indirime girmiş. Hı hı.
Bunlar ne kadar pahalıydı. Bak inmiş. Yatak örtüsü 200'e 220, 500 liradan 400'e inmiş. Baksana bunlardan ben ne kadar almak istemiştim. Bak güzelmiş bunlar. Şöyle bir tane de şu var. Bu daha farklı. Bunun ölçüleri yatak örtüsü, bir de yastık kılıfı da var bunun.
O yanda.
He.
Şurada fiyatı. Dur arkasında kaldı.
Tamam.
Onu da söyleyelim.
Şurada mı?
Şurada yazıyordu dur.
Dur.
700 lira.
700 lira. Onun çünkü yastıkları da var iki tane. Yastık kılıfları, o yüzden o pahalı.
Bak şurada şeyler var. Runner mı bunlar?
Ne kadarmış?
Bakalım. Bir al bakayım. Amerikan servis galiba değil mi? Dörtlü mü?
Bu Amerikan servis dörtlü.
Runner setmiş ya.
Ha, runner.
Runner. Ha bir tane runner, dört tane de Amerikan servis set bu. Bakayım fiyatı 100, yoktur o değil.
Ne kadar?
160 lira. Dur nerede ya?
Karışık mı?
Tava koruyucu değil. Kırlent kılıfı değil. Bunlar da değil. Hayır burada yok.
Fiyatı yok. Biz gene gösterelim. Bulursak size yazarız.
Yeni gelmiş çünkü.
Yeni yeni.
Baksana.
Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. O yüzden fiyat bulamadık. Gene de size söyleyelim. Gayet güzel bak. Söyledi zaten kaç tane olduğunu.
Set yani.
Set halinde. Hem runner'ı var hem Amerikan servisi var.
Bak bir tane daha set buldum. Bu da masa örtüsü. Masa örtüsü, runner, peçete ve peçete yüzüğü.
Onun fiyatı ne yazıyor mu?
Maalesef bununki de yok.
Bak şurada farklı modeli de var onun. Bak aynı değil.
Aynı. Değil mi?
Aynı mı?
İkisi de koyu griydi.
He, aynı aynı. Pardon, aynıymış ya.
Aslında farklı rengi vardı ama burada yok. Kahverengimsi bir rengi daha olması gerekiyor.
Burada bir şey daha var. Bu ne?
Kırlent kılıfı. Onun fiyatı var.
Kırlent kılıfı. Bu ne kadar?
Kırlent kılıfı pomponlu o mu? Yok.
Ha, pomponlu.
130.
130 lira. Bak bunlar da yeni gelmiş.
Evet.
Şöyle güzel mi? Güzel yani.
45'e 45 santim.
45'e 45. Ne güzel değil mi? Bunlar da var arkadaşlar renk olarak. Lacivert ve gri. Bence güzel ikisi, bak uyumlu. Şöyle mesela yan yana koyup kullanabilirsiniz bu kılıfları. Bak şöyle kurulama bezleri var. İkili 39,99. Ne güzelmiş bak. Şunlar. Bunlar şey galiba 40'a 50 kurulama bezi. Bunlar farklı bir şey.
Onlar mutfak havlusu armürlü. Ay yo, o da kurulama bezi diye geçiyor.
Kurulama bezi.
%100 pamukmuş bu arada.
İşte 99 lira mı?
Hı hı.
99 lira ama %100 pamuklu. O yüzden pahalı. Şöyle bak 30'a 30 ikili.
İkili el havlusu. Şunlar.
Onlar 39,99. Şöyle size gösterelim buranın fiyatlarını Tedi'nin. Çok güzel ürünler gelmiş bu arada. Şunlar var 40-60 mı? 39,90 tekli bezler. Ben size göstereyim dur. Şuralarda var mı daha? Var. Şu. Bak beyazı var. Şöyle sarısını gösterdim zaten, başka yok.
Bunlar farklı.
Hı hı. Havlulara bakalım.
Gel. Havlular şuradan başlayalım önümüzden.
Hı hı.
Bambu yüz havlusu jakar 50'ye 90 129 liraymış bunlar. Bak ay, ilk defa görüyorum şunu ha. Baksana. Bunlar böyle fiyatlar. Şöyle farklı renkleri var. Gösterelim size. Düz renkleri de var. Şöyle şuna bak.
Çok güzel.
Çok güzel rengi var. Şöyle pembe var. Çeşit bol burada. Şu var banyo havluları. 70'e 140 199 liraymış bunlar da. Ay bunların renklerine de bayıldım ben. Çok güzel. Bak. Şöyle. Bak göster. Şöyle. Şunun rengine bak. Ne kadar canlı, ne kadar güzel. Şuna bayıldım şu renge. Mor da var. Mavi var. Her çeşit rengi var. Bunları koyalım yerine.
Bir de ayak havluları var şurada.
Bunlar da 159 lira. Bunlar tamam şöyle.
50'ye 70.
Şöyle mavi var. Şurada mavi var. Ve pembe var. Çeşitler böyle.
Şurada lifler var. Onları da söyleyelim.
Tamam.
16 liraymış. Böyle rengarenk görüyorsun.
Bunlar zaten her eve lazım. Baksana ne güzel lifler. Bayıldım bunlara. Şöyle size halıların başına geldik. Burada fiyatları bulduk. Diğer yerlerde hiç bulamadığımız için söyleyemiyoruz. Mesela bu.
Çift taraflı kilim 120'ye 180 500 liradan 400 liraya düşmüş.
Mesela şu.
Açığı var mı diye bakıyorum da yok galiba, değil mi?
Yok. Şöyle işte ya. Çift taraflı. Bunu kilim diye geçiyor. Şuna bakalım. Başka var mı ya?
Vardır bence, dur bakalım.
Dur, dur. Şuna bakayım ben. Dur çıkartayım. Ay çıkmıyor da.
Ay o çıkmıyor, onu bırak. <laughs> Şu çıkmışlara bakalım, gel şunlara.
Çıkmıyor da ya. İnsanın canını çıkartıyor gene çıkmıyor.
Bak böyle 240 250 lira bu.
Heh.
80'e 150 yolluk.
Tamam şöyle kolay olanları gösterelim de kendimizi de yormayalım.
Evet evet. Aynen.
Şöyle var.
Onun fiyatı yazmıyor. Şöyle etiket olanlar varsa onlara bakacağım.
Yazanlara bakalım.
Bak bu bayağı büyük.
Şuna bakalım gel.
Ama bunun da etiketi yok. 120'ye 180.
120'ye 180. Etiketi yok mu? Allah Allah. Neyse. Dur etiketlileri söyleyelim.
Şu 500 liraymış, şunu gördüm.
Hangisi?
Bak yazıyor.
Tamam. Onu söyleyelim işte. Bunun da ölçüsü 80'e 150.
150.
Güzelmiş ama bu bak.
Evet ben de beğendim biliyor musun? Şurada kocaman bir halı var.
Evet.
Acaba bunun ne kadar?
Tamam ona da bakalım.
Aa buldum. 1000 lira.
Ölçüsü
140'a 190.
uygun. Biz buradan bir sürü aldık.
Evet.
Halı sizlerle de paylaşmıştık. Güzel de halılar yani.
Bak buradaki halıların çoğunun fiyatı var aslında, biliyor musun?
Var. Gel çıkartıp söyleyelim o zaman. Şu kilimi söyle.
Ha bak onun var, dur. Gördüm onu.
Gördün mü?
Dur dur dur.
Nerede?
Bu değil mi?
Bu mu?
75'e 150 yazıyor ama fiyat yok. Şansa bak.
Neyse dur dur fiyatı. Kilim bunlar zaten. Kilimler de güzel oluyor. Bak şunun rengine bak. Ne kadar güzel. Var mı fiyatı?
75'e 150 yazıyor sadece.
Allah Allah. Bir fiyat koyaydınız.
Bazılarında var, bazılarında fiyat belki düşmüş. Ama bak bunda var.
Bunu söyleyelim.
Görüyorum. 400 lira.
Bir de 500'den inmiş bu.
80'e 300.
Oo, 3 metre.
Hı hı.
İyi, 80'e 300 demek bayağı uzun yolluk. Şu ne? Şuna bakalım.
Bu da 120'ye 180'miş ama fiyatı yazmıyor.
Allah'ım ya. Bir fiyat yazın be Allah rızası için. Neyse.
Bunu söyledik.
Tamam. Bak şöyle çok güzel makaslar var. 69,99.
Şu spatulalar 200 liraymış.
Ha, ne güzel onlar, renkli. Bayıldım onlara. Kırmızı kırmızı.
Şu ne? Mutfak çakmağı mı?
He, değişik.
40 liraya düşmüş.
Oo, iyi.
Şunlar 40 liradan 30 liraya düşmüş.
Bu neymiş? Neyse o mufli.
Muffin kalıbı ama fiyatı yok.
Neyse onu boş ver. Şunları söyleyeyim bak, pipetleri geçen göstermiştik hani 79,99 burada. Fırçası da var. Şu sarımsak ezici var 119 lira. Şu var 129 lira dondurmalık. Şu ne kadar?
Poşet klipsleri, şu fiyatı var. 20 lira.
O 20 lira. Şu dondurmalık var 120, aynısı mı?
Aynısı. Hı hı, yukarıdakinin aynısı.
Ha tamam tamam tamam. 129 lira. Şu soyacak 40 lira. Şunlar
Çay, bitki çayı süzgeci.
59 lira. Şu süzgeçler 50 lira.
50.
Şu çiftli makas var.
80.
Ne güzelmiş. Bir küçük bir büyük.
Şu soyucu.
Ha.
Bunun fiyatı yok.
Şu da şeymiş. Çift bambu yemek yemek için galiba.
Chopstick. Aha.
Ha, 79,99. Bu da değişik. İlk defa böyle bir şey gösteriyoruz size, farklı.
Şu 60 lira ikili soyacak seti. Şu spatula seti 60 lira. Şu da askı 11 lira.